Ee, şimdi ben önce gerçekten büyük bir sanatçı idi. Haldun Dormen maalesef akşam saatlerinde yaşamını yitirmiş.
Evet.
Ee, oğlu da e, bunu sosyal medyasından duyurmuş.
Allah rahmet eylesin.
Haldun Dormen şöyle, çünkü Eskişehir'de şehir tiyatroları vasıtasıyla dönem dönem gerçekten birçok oyunu burada sahnelemiş, yönetmen olarak başında durmuş.
Hatta bir sahnenin de adı Haldun Dormen sahnesi.
Ha, evet. Ee, Allah rahmet eylesin, sevenlerine, e, sanatseverlere de sabırlar diliyoruz.
Bir kere kendisiyle tanışmıştım. Haza beyefendi bir insandı.
Çok, çok zaten önemli bir sanatçımızı daha yitirdik. Maalesef de çok artık yetişmiyor o, o tür sanatçılar.
Evet.
Şimdi Kazım Kurt'un dün akşam bu ekranlarda yaptığı açıklamalara gelirsek, Kazım Kurt yıllardır bildiğimiz gibi sözünü budaktan esirgemeyen, gözünü de ben onun sözünü diye e, adapte etmek istedim.
Gözünü budaktan, evet.
Dobra, çok net bir şekilde düşündüğünü, aklından geçeni <clears throat> söyleyen, lafı eğip bükmeden böyle bir insan. Ee, tabii ki emeklilerin hali, yani emekliler için şunu dedi, bunu demedi noktasında değilim ama o çaresizliği, o emeklilerin perişan hallerini bir kere daha dile getirdi ve hükümete çağrıda bulunarak yirmi üç yıldır siz bu ülkeyi siz yönetiyorsunuz ve bu yirmi üç yılın sonunda emeklinin hali buysa bunun sorumlusu sizsiniz diye bir ibare kullandı. Çok doğru. Zaten burada da defalarca konuştuk ekranlarda. Emeklinin hali gerçekten çok acı. Diğer taraftan ben <clears throat> en son örneğini şeyde gördük biliyorsun. Ee, Odunpazarı'nın yılbaşı, neydi? Yılbaşı pazarı mıydı? Festivali.
Evet, evet.
Şimdi orada da ifade etmişti Sayın Başkan. Yani oradaki kent mobilyalarının kullanılan standları olsun vesaire filan olsun, onların tümünün e, imalatını belediye kendisi yapıyor. Bunun gibi daha başka başka şeyler var. Kazım Kurt'un ifadesiyle de işte bir bina yapılacaksa, bir inşaat yapılacaksa vesaire filan onları mecbur.
Onları biz beceremeyiz. Büyük ihaledir, veririz diye.
Evet, büyük ihaledir. <clears throat> Ama diğer hizmetlerin birçoğunu e, ya da o hizmetlerde kullanılan araç gereçleri, mobilyaları vesaireleri filan belediyenin üretiyor olması çok önemli ve böylelikle zaten oradan elde edilen gelir ya da ma tasarruf, aklıma gelmedi, e, tasarruf doğal olarak tekrar sosyal yardımlarla, çeşitli farklı hizmetlerle Eskişehirlere geri dönüyor.
Tasarruf diyelim.
E, bu da son derece <clears throat> anlamlı idi. E, Ve şunu da ekleyeyim, eklemezsem olmayacak. Dün akşam sanırım Kazım Kurt'un bir sitemi de Büyükşehir Belediyesi'ne oldu. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin bu iki bin yirmi altı Eskişehir yılı çalışmaları, projeleri, logosu, bu konularda asla ne Tepebaşı'na ne kendilerine bir şey danışılmadığını söyleyerek bunu eleştirdi. Bence de doğru bir eleştiri. Çünkü siz Eskişehir yılı diyorsunuz, Eskişehirleri birlikte beraber olmaya davet ediyorsunuz, herkesi çağırıyorsunuz.
Herkesi çağırıyorsunuz, evet.
Ama sanki bir elmanın ayrılmaz iki parçası olan Tepebaşı ve Odunpazarı Belediye Başkanları bu projeleri açıklarken, çağrıları yaparken ha hepimiz de bizle birlikte öğreniyorlar ve orada ben isterdim ki bu projelerin tanıtıldığı toplantıda e, Sayın Başkan'ın Ayşe Ünlüce'nin bir tarafında Kazım Kurt, bir tarafında Ahmet Ataç olsaydı yapılacak projelere, çünkü eninde sonunda siz o belediyelere muhtaç demeyeyim, öyle kullanmayayım ama birlikte işbirliği yapmak zorunda kalacaksınız.
Hepimizle birlikte öğreniyorlar. Birlikte çalışacaksınız tabii.
Yani onun için o kurgu baştan yanlış olduğunu da eklemek istiyorum ve Kazım Kurt da şey için söylüyorum, yani bunu kendisi açık açık ifade etti bu ekranlarda. O yüzden gizli saklı bir şey değil bu.